Soğuk kış günlerinde hem sıcak içecek olarak hem de içindeki vitaminlerle bağışıklık sistemini güçlendirmesi nedeniyle favori içeceği ıhlamur, havaların soğumaya başlamasıyla birlikte yeniden demlikteki yerini aldı. Koronavirüs döneminde bağışıklık sistemini güçlendirmesi nedeniyle de insanların tercih ettiği ıhlamur, havaların soğuduğu bu günlerde yine şifa deposu olarak tercih edilmeye devam ediyor. Ancak geçen yıl az olması ve kapanmalar nedeniyle kilogramı 200 TL'ye satılan ıhlamur, Düzce'de bu sene 140 ila 150 TL'ye satılıyor. Fiyatının ucuzlaması ise talebi arttırıyor. Geçen yıla göre ıhlamura olan talebin arttığını söyleyen Davut Uçel adlı aktar şöyle konuştu.
Ihlamur satışları geçen yıla göre %50, %60 oranında artış sağladı. Geçen sene çünkü bu zamanlarda yavaş yavaş kapanmalar başladığından dolayı bu sene ıhlamur satışları da arttı.
Yani geçen yıl kapanmadan dolayı insanlar rağbet göstermemişti.
Evet, göstermemişti ve ıhlamur fiyatları geçen sene daha yüksekti. Bu sene biraz daha düşüşler yaşandı bu sene çünkü ilimizde ıhlamur çok olduğundan dolayı geçen sene olmamıştı bu kadar. Bu sene çok olduğundan dolayı ıhlamurun fiyatları da zaten aynı şekilde otomatikman düştü. İklimlerden dolayı o, mevsimlerden dolayı o şekilde. Yani geçen sene havalar biraz yağışlı gitti. Bu sene biraz daha düzgün gitti ve ıhlamur olma oranı da arttı. Ve ona göre fiyatlar da otomatik olarak düştü.
Hı. Geçen yıl oranla ne kadarlık bir kilo ıhlamur ne kadar?
Geçen sene 1 kilo ıhlamur 200 lira civarındaydı. Bu sene 150, 140 o civarlarda geziyor. Abi bu geçen seneye göre daha fazla talep var.
Peki
Fazla kaynamayacak ıhlamur. Yani bir bardaklık, yani sürekli taze yapıldığında bir bardak oranında o daha sağlıklı olur. Bazıları çünkü alıyor, bir demliği bir seferde yapıyor. Yani o yanlış, sürekli kaynama işlemi gördüğünden dolayı içindeki besin ve mineral ölmüş oluyor. Her seferinde taze olarak yapılması öneriyoruz.
Peki bunu nasıl yapmak lazım? Yani peki doğru ıhlamur nasıl yapılmalı? Nasıl demlenmeli?
İlk önce ıhlamuru bir soğuk sudan geçirip su kaynarken bir su bardaklık suya şöyle bir tutam olarak adlandıralım. Bir tutam olarak atıp fazla değil 2-3 dakika kadar kaynatıp süzüp içebiliyorsunuz.
Böylece şifasından faydalanabiliyorsun.
Evet, içine ekstra limon, bal olarak karıştırıp da kullanabilirsiniz bunu.